Evet canlar, ekinoks günü geldi. Atalarımızdan aldığımız ve işimize yaramayan tüm anlaşmalardan artık kurtulma zamanı. Ne yapıyoruz? Sağ elimizi kafamızın üstüne getiriyoruz ve burada bir altın makas tuttuğumuzu hayal ediyoruz ve 9 kez şöyle döndürerek kesme hareketi yapıyoruz. Ve bunu yaparken şöyle söylüyoruz. Anne ve baba tarafından, atalarımdan aldığım tüm işime yaramayan anlaşma, sözleşme, yemin hepsini hemen şimdi şu anda iptal ediyorum. Ve artık işime yaramayan tüm sözleşmelerden kendimi azat ediyorum. Ve benim içimde huzursuzluk, kırgınlık, kızgınlık yaratan tüm olaylarla ve kişilerle olan bağımı kesiyorum. Artık özgürüm, artık özgürüm, artık özgürüm diyorsunuz ve aldığınız yarım bardak içme suyunu içiyorsunuz ve diyorsunuz ki hemen şimdi şu andan itibaren tüm yollarım açıldı, oldu, oldu, oldu.